Arkadaşlar bir anda masaya çat çat deyince bir anda video kapandı lan. Hiç beklemezdim böyle olacağını. Ben şarj bitiyor.
Şarj kimin şarjı?
Ben şarjım bitiyor. Ne kalmış?
Ne yapıyorsun amca?
Amcamı olay çıkıyor.
Halay çek, halay çek. 19 8 7.
Ben şu an ne yapıyorum?
Bakma. Masum oldum ya.
1 Nisan.
Nasıl ayak?
1 Nisan. 1 Nisan. 1 Nisan.
Ya yapma ya. Yapma, 1 Nisan değil daha.
E sen 1 Nisan diyordun.
Katil var burada ya.
Katil oğlum. Katil var burada ya. Sensin o katil. Katil kim? Sen misin? Katil sen misin?
Evet.
Ha? Katil sen misin? Katil sen misin? Aren! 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 Aren!
Ne? Görüyorum.
Katil sen misin?
Yo. Allah şerif.
1 Nisan. Oğlum çık. Ha, 31 çekecekler. B B B B B B B B. Dur lan buna bakayım. Deneyim. 36 2 onu diyor.
36 2.
12 zaferler 6 61 7 4 7 0. 0 katil öldürmüşüm. Oğlum Yok anan.
Sen mi?
Lan macun.
Gizli geçin.
Oh. Sadece dokunayım demiştim ya.
Bu nereye gidiyor?
Yanıyor. Ateş öleceğim. Niye ölmedi? Açılmıyor.
Beri beri beri. Para para para. Beri beri beri. Bak kesin bu katil.
Para para para.
Ben katilim, merak etmeyin arkadaşlar.
Hemen hemen hemen.
Arkadaşlar çeşni yerim geldi.
Ya yapma.
2 saniye diyordu arkadaşlar.
Evet 2 saniye. 2 saniye bile geçmedi.
<laughs> Çekil.
Oğlum suya atladım geberdim lan.
Evet çünkü 2 saniye geçti. Ya çekil çekil.
Para para para. Beri beri beri. Para para.
Arkadaşlar.
Para beri.
Bu son ay, lan bir dur. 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 Arkadaşlar bu son oynayışımız. Video bitecek.